Evet, herkese selam. Bugün neredeyiz? Bugün halı sahadayız. Ee, bisiklete biniyoruz.
Ve babamla ilk defa video çekiyoruz. Bayağı oldu.
Top oynuyoruz.
Ben de arkadaşlar top oynayacağım.
Evet, Mert'e top oynuyor. Şöyle bir açıklama yapmak zorundayım. Ee, şimdi iş yerinde çektiğim videoları silmek zorunda kaldım. Neden? Yeni şirket sözleşme imzalattı. Sosyal medyada, e, YouTube'da fotoğraf, video çekmek yasak geldiği için ben de videoları maalesef e, silmiş bulunmaktayım. Gerçi öyle bir şey çıkmaydı. Güzel videolar çekecektik ama olmadı. Nasip. Yapacak bir şey yok. Biz de kendi e, günlük yaşantımızdan
Ben kaldırmaya çalışıyorum, olmuyor.
videolar çekip yükleyeceğiz. Mete ön kaldırmaya çalışıyor ama maalesef olmuyor. Mert burada kendi halinde takılıyor. <laughs> Mete olmuyor mu? <laughs> Çok çalışman lazım Mete. Ee, çok çalışman. Haydi Mert. Vur. Kaç Mert. Hop. Sen Mert, ben kaleye geçeyim, sen bana şut şut çek.
<laughs>
Ben kaleye geçeyim, sen bana şut çek.
Tamam. Hadi.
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 Geri çık, geri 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 geri. Geri geri bak, ta şu noktaya koyacaksın. Hayır. Bak ta topu getir, ta bu noktaya koy.
Ha.
Getir.
O değil mi?
Getir. Ya maalesef işte o yüzden dediğim gibi videoları sildik. Yapacak bir şey yok. Belki ilerleyen zamanda da çaktırmadan çekebilirim. Haydi Mert. Mert geliyor. Mert vuruyor ve gol. Mert. Mert gol attı. Bravo Mert. Aferin sana. Gelişine vurdu. Bir daha. Mete. Mete top oynamayı sevmiyor. Mete genelde. Mete'nin en çok sevdiği şeyler bisiklet binmek ve zeka küpü. Onu çok seviyor.
Lan.
Neyse, ilerleyen zamanda e, görüşürüz. Değil mi?
Onun da videosu gelir sanırım. Ve köy videosu gelir.
Gelir. Evet. Haydi görüşürüz birazdan. Evet, markete geldik. Ne alacağız? Mert şuna bak, sucuk gibi olmuş. <laughs> Çok terlemişsin. Dur önünü açalım. Şu terin biraz soğusun.
Baba. Ben de terlemişim ha.
Evet. <laughs> Mete, şimdi birkaç ihtiyacımız var.
Ömer çekme.
Onları alacağız. Siparişlerimiz var. Süt alacağız. Bak. Evet. Marketteyiz. Hmm. Dondurma mevsimi geçti. Evet beyler, siz bir şey istiyor musunuz?
Alakası yok.
Muz seksen lira. Market çok pahalı ya.
Evet ya.
Hayat çok pahalı. Market ne ki?
Abi şeylerden alalım.
Muz seksen T L.
Bak dur, bak da onu, e, onun şeyini alalım.
Ne alacaksınız? Ama şey, evde puding var. Yediniz mi dün ondan?
Aa, unuttum.
Aa var var Mert. Evde ben dün almıştım.
Var var, doğru.
Puding var. Puding.
Mert ben sana almıştım onu.
Puding var Mert. Şimdi ee, süt. Meteciğim bir tane süt al şuradan.
Ben adım.
Şey yapalım, ee, yarım yağlı.
Dur, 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 o değil, o değil.
Ne kadar süt? Tam buradan buradan aha. Aynen aynen bundan. Ha, bir tane al.
Ha, ondan mı?
Evet, bir tane al. Ee, ondan sonra bir tane ne alacağız? Maya al, kuru maya alacağız.
Baba şunu da cebine de soksana.
Dur onu birazdan giysen. Çok terledin sen ya.
Aba.
Aşırı derecede terledin Mert'cim.
Ne?
Cips. Evet. Ha, bakıyoruz kuru maya. Bir saniye. Kuru maya nerede? Gençler, Mete şu haline bak. <laughs> Bir tane kuru maya alacağız.
Arkaya bak dedim.
Evet, markette işimizi bitirelim. Birazdan yine görüşeceğiz. Çok kötü terlemişsin Mert. Hadi görüşürüz. Evet, motorla spora gidiyorum. <laughs> Oo, dönüş zor olacak. Neden? Terli olacağız çünkü. Olsun, zevkli oluyor. Sporda görüşürüz. Evet, spora geldik. Hadi başlayalım. Full enerji. Spordayız.
Görmedin mi? Görmedin mi? Baksana şeyde. Şeye gitmiş ya. Hatta leopar giymiş. Berkay baktığın hafta hikaye bakıyor. Vallahi var ya kanka o zaman yengede de yaşadım başına vallahi. Leopar giymiş. Sen onu yap, ben sana on gün yazacağım tamam mı? on gün gruba yazacağım. <laughs> Yengeye bizim ben de. Sen de, sen de yaşadın oğlum aynı durumu. Sen de yaşadın bu durumu. Tamam yapma. <laughs> Tamam. Valla. Ne?
Black, cause I talk with an accent and grab on my balls, so they always keep asking the same fucking questions. What school did I go to? What hood I grew up in? The why, the who, what, when, the where, and the how. Till I'm grabbing my hair and I'm tearing it out. Cause they driving me Can't take it, I'm racing, I'm pacing, I stand.
Evet, son olarak kardiyo. Kardiyoyla sporu kapatacağız. yüzde on iki mil ve dört kilometre güzel akşam manzarası. Mekan on numara. Spora devam. Sporu bitirdik. Ee, göğüs, bacak, karın ve kardiyo yaptık. Bugünlük bu kadar yeter. Başka videolarda görüşmek üzere. Full enerji.